Herkese selam. Ee, bugün çok farklı bir içerik yapıyorum. Ne yapıyorum acaba? Bugün bir şey yiyeceğiz. Ne yiyeceğiz? Bugün köpek balığı yiyeceğiz. Köpek balığı yenir mi diyen arkadaşlar internetten bakabilir. Yeniliyormuş köpek balığı. Ve aynı zamanda biz bunun ne için yiyeceğiz? İlk defa yiyeceğim, tadına bakacağım. Bunu annem için yiyoruz aslında. Annemin yemesi gerekiyor. Çünkü e, meme kanserine, bilmiyorum diğer kanserlere iyi geliyor mu bilmiyorum ama meme kanserine köpek balığının iyi geldiği söylendi. İyileştiriyor denildi. Ve bunun e, yiyip de köpek balığını yiyip de iyileşen insanlar varmış etrafımızda. Öyle. Benim amcam balıkçı. O bizim için ayırmıştı. Şimdi göstereyim. Annem bunu önceden soslamış. O yüzden soslu halini göstereceğim size. Kesilmiş halini göstereceğim. Şimdi bu şekilde arkadaşlar üzerini kapattık. İki gün e, dolapta bekledi. Bu şekilde fırına koyacağız. Ve bu da e, şey neydi? Kuyruk yağı bu da. İçine koyacağız onu da. Öyle. Şimdi içine koyulan malzemeleri söyleyelim. Zeytinyağı, sarımsak, limon, tuz, e, çok az salça. Çok koymuyorsunuz salçayı. Ee, daha başka eklemek istediğiniz baharatlardan da ekleyebiliyorsunuz sanırım. Sonra bu şekilde bunu kesip e, soslayıp üzerini kapatıp iki gün dolapta bekletiyorsunuz. Buzlukta değil, normal dolapta bekletiyorsunuz. Ki bunlar iyice birbirine çeksin ve marine olsun diye. Görüyor musunuz etini arkadaşlar? Bayağı etli görünüyor. Acaba pişince nasıl olacak? Keşke bunu kesmeden önce de çekseydim ama haberim yoktu. Annem bir anda kesmiş hemen. Arkadaşlar bunu ızgarada da yapabilirsiniz, fırında da yapabilirsiniz. Hatta bakın bunları annem aslında şişe dizmek için yapmış ama bugün hava çok kötü. O yüzden dışarıda mangal türü bir şey yapmayacağımız için fırına veriyoruz biz bu şekilde. İnşallah tadı güzeldir. Çok merak ediyorum şu anda. Balık normalde çok fazla sevmem ama. Evet, şimdi fırına verelim. Şimdi fırına koyuyorum. Arkadaşlar görüyor musunuz? Nasıl suyunu saldı.
Arkadaşlar şimdi pişti bu. Ama kokusunu ben hiç beğenmedim. Gerçekten kötü kokuyor sanki. Bilmiyorum, benim burnuma mı öyle geliyor ama kötü kokuyor. Şimdi bu yetmez belki ya da bunu beğenmeyiz diye normal balık da pişiriyorum. Şimdi servis tabağına alalım bunları. Hmm, çok kötü kokuyor.
Ne var ya? Beklediğimden daha yumuşak bu arada.
Evet, kötü bir şey yok. Neyse dur bakalım sen beğenecek misin? Al kızım.
Bence güzel. Sence?
Değişik ama iyi.
Hepimiz beğendik.
Güzel.
Güzel. Bir şey yediysek de ben bilmiyorum. Şunu nasıl küçük saracağım.
Ne söylemedik. Köpek balığı olduğunda. Yedik ama.
Biz aslında daha önce de bu köpek balığını yemişiz ama ben hatırlamıyorum. Demek ki küçükken yemişiz. Babam da burada diyor ki köpek balığı olduğunu söylememiştik, yemiştik de diyor. Şaka yapıyor.
Görünüşü iyi ama tadı sanki ciğerle normal et karışımı gibi değişik bir şey olmuş oluyor.
Gayet güzel.
Evet arkadaşlar, yemek yediğim için orada açıklama yapamadım ama e, tadı bence gayet güzeldi. Ben sadece kokusunu sevmedim. E, gördüğünüz gibi bolca eti var ve tavuk tadında geldi bana. Yani tavuk tadında gibiydi. Farklı bir fazla bir değişikliği yoktu. Normaldi yani, güzeldi. Arkadaşlar videonun kapanışını yapmamışım, kusura bakmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Ee, kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Görüşlerinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Bunların hepsini dikkate alıyorum. Görüşmek üzere.